El cemaatü lügaten, lügat manası olarak cemaat, et-taifetü min külli şeyin, her hususta bir takım insan demektir. O insanlar bir arada bir iş için bulunuyorlarsa, o bir iş için bir arada bulunan insan topluluğuna cemaat denir normal olarak. Ve şer'an, şeriatta ise cemaat <clears throat> rabada salatül me'mumi bi salatil imami. Şeriatta cemaat bir namazı cemaatle kılmak için bir imama uymak manasına gelir. Yani bu namaz cemaat tarafından kılınacak, bir imama bağlı olarak <coughs> imamlarına bağlı cemaat halinde namazlarını kılacaklar. Buna da cemaat denir. Cemaat yapmak şeriatta. <clears throat> Ve gallaha, bunun en azı imamın ve me'mümün, bir imamla bir cemaatten oluşur. <clears throat> Burada cemaat kişi demek zaten. Me'mum, imam ve o imama uyan kişiye cemaat denir. En azı biri imam, iki kişidir demiş oluyor. Bir imam, iki kişi bir namazı cemaat halinde kılabilir. 6 numaralı şerh bitti.